Yani beyne komut vermek lazım.
Kesinlikle emir vermeniz lazım hatta. Beyin şeyden anlamıyor. Her şey iyi olacaktan anlamıyor. Yani beyne emir kipi vermeniz lazım ve o emir kipi gelecekle ilgili olmaması lazım. Şimdi şu anda olmuş gibi olması lazım. Bakın enteresan bir şey söyleyeyim mi? Küçük bir şeyi başardığınızda, yani sabahleyin bir gün erken kalkma sözü verdiniz ve erken kalktınız. Ve siz o anda beyninizde inanılmaz böyle bir şeyi başarmış gibi mutlu olmaya başlarsınız. Hı hı. Yarın sabah bir daha kalkmak istersiniz. Daha iyisini yapmak istersiniz. Esas da insan beyni bir şeyi fark ederse, kendisini kutlarsa beyin daha iyisini yapmaya zaten otomatikçe ilerliyor. Biz bir şeyi kutlamadığımız için yaşamımızda kendimizi kutlamıyoruz, etrafı kutlamıyoruz ama daha iyisini yapmak istiyoruz. Halbuki beyin öyle ilerlemiyor. Sen daha iyisini isteyince gelmiyor öyle bir şeyler. Fakat sen herhangi bir şekilde bugün bu çok iyi oldu diye kendini kutladığın zaman tablo değişiyor.
Tabii.
Beyin yarın daha iyisini yapmaya başlıyor. Ama zaten yıllardan beri bunu yapıyorum. Bu benim için çocuk oyuncağı. Bir şey değil derseniz beyin yarın daha iyisini düşünmemeye başlıyor. Ne kadar enteresan bir şey. İnsan kendisine neler yarattığının farkında değil.